Bizim T V'den merhaba. Bilsem'den haberlerle karşınızdayız. İlk haberimiz internet televizyonu Bizim T V'den geliyor. Bizim T V yeni internet sitesinde yayınlarına başladı. w w w nokta bilsem bizim t v nokta com adresinde yayın yapacak olan internet sitemizde okul televizyonumuzun canlı yayın akışıyla programlarımız hakkında bilgilere ulaşabilirsiniz. Cumhuriyet Bayramı coşkuyla kutlandı. Tekirdağ'da yapılan törenlere Bilim ve Sanat Merkezimizde katıldı. Merkezimiz müzik alanı öğrencilerinin hazırladığı Cumhuriyet temalı oratoryo sahilde yapılan törenlerde izleyenlere sunuldu ve beğeni kazandı. Oratoryomuzdan bir bölüm sunuyoruz.
Anadolu'da bir sevinç, Anadolu'da bir umut, Anadolu'da bir direniş. Ama canlar gidiyor bir bir, yürekler bir pare. Zafer nidaları çalınıyor ya, bir damla su oluyor yangın yüreklere. Bir yanı umut, bir yanı kanlı Anadolu'nun. Ateş misali yandı bağrı Anadolu'nun. Kaç can, kaç sevda, kaç ana, kaç baba, kaç çocuk. Kaç tohum verdi senin ellerine bu şanlı vatan. Canımız yandıkça derinden hançerlemeli düşmanı tam kalbinden. Uyan ey halkım!
Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında merkezimiz internet televizyonu Bizim T V'de özel yayın kuşağı ile yayın yaptı. Bilsem öğrencilerinin hazırladıkları içeriklere yer veren yayından kesintiler sunuyoruz.
Sizce Cumhuriyet nedir?
Bence Cumhuriyet özgürlüktür.
Bence Cumhuriyet mutluluktur. Bence Cumhuriyet insanca ve özgürce yaşamaktır.
Bence Cumhuriyet demokrasi demektir.
Sizce Cumhuriyet nedir?
Atatürk'ün bizlere en önemli armağanıdır.
Merkezimiz resim alanı öğrencilerinin resimden oluşan Atatürk temalı resim sergisi Bilsem koridorlarında izleyicilere sunuluyor. yirmi resimden oluşan sergide öğrencilerin gözünden Atatürk sergileniyor. Sergiyi hazırlayan öğretmenimiz Kaan Sarı ile yaptığımız röportajı sunuyoruz.
Kaan öğretmenle birlikteyiz. Açmış olduğunuz sergiyle ilgili nasıl bir yol izlediniz?
Ee, öncelikle bizim buradaki amacımız öğrencilerimizin sergi adabını, e, sergi disiplinini ve bir sergi hazırlanırken hangi yollardan geçildiğini öğretmekti. Tabii ki de yirmi dokuz Ekim'e denk geldiği için yirmi dokuz Ekim'den sonraki bir haftayı seçerek sergimizi düzenlemiş olduk. Tabii farklı sınıflardan farklı öğrenci, e, gruplarına hitap etti sergimiz. Üçüncü sınıflardan sekizinci sınıflara kadar çok geniş bir yelpazeye dahil oldu.
Ee, ilk amacımız burada Cumhuriyet'in değerlerini gerçek anlamda anlatarak ve bunun üzerine giderek e, bize kazandırdıkları kazanımları hakkında eserler üretmeleriydi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
TÜBİTAK dört bin yedi Bilim Şenliği'ne altı atölye ile katıldık. Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Bilim Şenliği Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde yapıldı. Merkezimiz şenliğe Türk Dili ve Edebiyatı, felsefe, matematik, İngilizce, sınıf öğretmenliği ve rehberlik alanları öğretmenlerin hazırladığı etkinliklerle katıldı. Şimdi Bilim Şenliği'nden kesitler sunuyoruz.
Öğretmenlerimizin liderliğinde öğrencilerimizin, gençlerimizin, e, hatta okula yeni başlamış öğrencilerimize ait standlar da var. Onları da gördük. Hakikaten kendilerini geliştirebilecekleri bir ortam olarak gördüm.
Her farklı kategoride bilgilenmesi açısından e, gayet faydalı olacağını düşünüyorum.
Buranın en çok neyini beğendiniz? Aslında hepsini beğendim ama en çok gezegen çadırını beğendim.
En çok beğendiğiniz etkinlik nedir?
Felsefe atölyesi.
Covid on dokuz salgınına karşı merkezimizde düzenli olarak dezenfekte ediliyor. Dünya çapında etkisini sürdüren Covid on dokuz salgınının etkilerini azaltmak için merkezimiz düzenli olarak dezenfekte ediliyor. Böylece hastalığın yayılmasının önüne geçilmesi amaçlanıyor. P dört C ile düşünme etkinlikleri eTwinning projemiz başladı. Felsefe alanı öğretmenimiz Gözde Deren'in ortağı olduğu projeyle öğrencilerin sistemli düşünmeyi öğrenmeleri amaçlanıyor. Projenin ilk toplantısı çevrimiçi olarak yapıldı. Proje hakkında ayrıntılı bilgi almak için felsefe öğretmenimiz Gözde Dere ile bir röportaj yaptık. Şimdi röportajımızı izliyoruz.
Merhaba, felsefe öğretmenimiz Gözde Dere ile birlikteyiz. Projenizi bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, öncelikle bu fırsatı verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Ee, çünkü beş yıldır bu proje üzerinde çalışıyoruz. Yani P dört C çocuklarla felsefe anlamına geliyor. Ee, çocuklarla uzun süredir felsefe yapıyoruz ve bunun proje olarak e, uluslararası e, başka ülkelerin de katılmasıyla e, daha aktif olarak çalışmaya başladık. E, Thinking Activities with P dört C on beş ortak üyemiz var, e, bu projede çalıştığımız. E, P dört C dediğimiz aslında felsefede kullandığımız bir yöntem bizim. İşte sorgulamaya dayalı, soru cevaplara dayalı, düşünmeye dayalı bir e, teknik. Ee, sorular soruyoruz, düşünme, sorgulama, e, kritik yapma gibi e, a, düşünme becerilerini geliştirmeye yarıyor bu e, etkinlikler. Ee, öğrencilerimiz sadece düşünme faaliyetlerini geliştirmiyor, aynı zamanda iletişim becerilerini de geliştiriyorlar. Başkalarını dinleme, empati ve e, değerler eğitimi de yine aynı şekilde öğrencilere ka-, verdiğimiz kazanımlar arasında. E, bu yüzden bizim için çok önemli. <laughs> Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Merkezimiz sınıf öğretmenliği alanında ilginç bir deney yapılıyor. Bir kuluçka makinesi edinen Bilsemli öğrenciler içine yumurtalar koydukları makineyi çalıştırdılar ve heyecanla civcivlerin çıkmasını bekliyorlar. Yaptıkları çalışmayı minik Bilsemlilerden ve Mustafa öğretmenden hep birlikte dinleyelim.
Burada görmüş olduğunuz makinenin adı kuluçka makinesi.
Bu kuluçka makinesinin içine tam on yedi tane yumurta koyduk.
Bu yumurtaların iç, bu tavuk yumurtası içinden civciv çıkacak.
Koyalı on bir gün oldu. Bu tatlı civcivleri görmek için sabırsızlanıyoruz.
Herkese merhabalar. Tekirdağ Bilim ve Sanat Merkezi sınıf öğretmeni Mustafa Bodur. Öğrencilerimizle birlikte canlıların oluşumlarını incelemek amacıyla e, yumurtadan civciv çıkarma deneyi gerçekleştiriyoruz. on yedi tane e, tavuk yumurtasıyla gerçekleştirdiğimiz deneyin tam ortasındayız.
E, beklentimiz civcivlerimize en kısa sürede kavuşmak ve çocuklarımızın bu olayın gelişim süreçlerinin nasıl olduğunu gözlemlemelerini sağlamamızdır. E, güzel bir deney olacağını ümit ediyorum.
on Kasım etkinlikleri kapsamında Atatürk'ün sevdiği şarkılardan olan Bülbülüm Altın Kafeste isimli şarkıyı Tekirdağ Bilsem'in katkılarıyla video klip hazırlandı. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Genel Müdürlüğü koordinesinde hazırlanan klibin müzik altyapısı ile video içeriği merkezimiz müzik ve edebiyatı alanları tarafından hazırlandı. Şimdi klibimizi sizlere sunuyoruz.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste, aheste, öter aheste, aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ötme bülbül yarim hasta aman. Ah neyleyim şu gönlüme, hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Bülbülleri har ağlatır aman, bülbülleri har ağlatır aman, aşıkları yaralatır, aşıkları yaralatır. Ben feleğe neylemişim aman, ben feleğe neylemişim aman, beni her bahar ağlatır, beni her bahar ağlatır. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Haber bültenimizin sonuna geldik. Sizlere mutlu günler diliyoruz.